Hiç başınıza geldi mi? Deli gibi çalışıyorsunuz, daha çok çabalıyorsunuz ama sonuçlar daha da kötüye gidiyor. Sinir bozucu değil mi? Peki ya size sorunun çabanızda değil de beyninizin içindeki gizli bir ayarda olduğunu söylesem? İşte bugün psikosibernetik dediğimiz tam da bu ayarı değiştirmeyi anlatan devrim niteliğinde bir konuya dalıyoruz. Benden söylemesi bu duyacaklarınız hayatınızı değiştirebilir. Sizi Matt Furey ile tanıştırayım. Bu adam tam bir şampiyon. Üniversite üçüncü sınıfta ulusal güreş şampiyonu oluyor. Yani performansının zirvesinde. Herkes diyor ki tamam, seneye bu adam rekor kırar, önünde kimse duramaz. Ama işler hiç de beklendiği gibi gitmiyor. Bir sonraki sene Matt aslında çok daha tecrübeli, çok daha yetenekli ama ne oluyor biliyor musunuz? Başarısız oluyor. Hatta performansı eskisinden bile kötüye gidiyor. Tam bir hayal kırıklığı. İşte akıllardaki o soru. Bu nasıl olabilir ya? Hani daha çok çalışırsan daha başarılı olurdun, daha fazla yetenek nasıl olur da daha kötü sonuçlar getirir? Bu eminim birçoğumuzun hayatının bir noktasında yaşadığı o sinir bozucu durum. Ve cevap sandığımız gibi kollarımızda bacaklarımızda değil, zihnimizin ta derinliklerinde saklı. Hadi gelin şu gizemi bir çözelim. Olay aslında tamamen zihnimizin içinde, bizim farkında bile olmadığımız gizli bir taslakla ilgili. Bir tür zihinsel plan. Ve bu plan bizim nereye kadar çıkabileceğimizin sınırlarını daha en başından çiziyor. Bu kavramı onu keşfeden estetik cerrah Doktor Maxwell Maltz benlik imajı adını veriyor. Nedir bu benlik imajı? Aslında kendimizle ilgili en temel inançlarımızın bir bütünü. Bilinçaltımızda ben buyum, ben bunu hak ediyorum, benim sınırım burası diyen bir iç ses, bir harita gibi düşünün. Doktor Maltz'ın şu sözü zaten her şeyi özetliyor aslında. Bir insan kendine gördüğü seviyenin üzerine çıkamaz. Bu kadar net. Kendinizi on üzerinden altılık biri olarak görüyorsanız, yeteneğiniz onluk bile olsa o altının üzerine çıkamazsınız. Benlik imajınız adeta bir termostat gibi çalışır, sizi hep o ayarda tutar. Şimdi bu kulağa biraz soyut gelebilir, o yüzden size çok çarpıcı bir örnek vereyim. Bir satışçıyı gözünüzün önüne getirin. Şirketi bu adama sürekli daha iyi bölgeler, daha potansiyelli müşteriler, daha yüksek komisyonlar veriyor. Normalde ne beklersiniz? Parasının katlanarak artmasını, değil mi? Ama hiç de öyle olmuyor. İnanılır gibi değil ama bu adam her sene istisnasız tamı tamına beş bin dolar kazanıyor. Ne bir eksik ne bir fazla. Peki neden? Çünkü içten içe, bilinç altında kendini yılda beş bin dolarlık bir adam olarak kodlamış. O içindeki termostat şartlar ne kadar iyileşirse iyileşsin, onu o ayarda tutmak için el frenini çekiyor resmen.
Peki tamam, bu termostatı anladık da. Bu işin içinden nasıl çıkacağız? İyi haber şu, hepimizin içinde doğuştan gelen inanılmaz güçlü bir sistem var. Doktor Maltz buna otomatik başarı mekanizması diyor. Evet, doğru duydunuz, otomatik. Bu mekanizmayı şöyle düşünün. Hedefe kilitlenmiş bir torpido gibi. Torpido hedefe doğru giderken yoldan saparsa ne yapar? Panik yapmaz. Sadece rotasını düzeltir ve hedefe ilerlemeye devam eder. İşte beynimiz de tam olarak böyle bir yönlendirme sistemine sahip. Peki nasıl çalışıyor bu sistem? Çok basit aslında. bir. Bir hedef belirlersin. iki. O hedefe doğru harekete geçersin. üç. Hatalar yaparsın. Ama bakın, bu hatalar başarısızlık değil. Onlar sadece sisteminize gelen geri bildirim. Tıpkı torpidonun rotasını düzeltmesi gibi beyniniz de bu geri bildirimleri kullanarak sizi otomatik olarak doğru yola sokar. Aslında bu mekanizmayı sürekli görüyoruz. Mesela bir bebeğin çıngırağı yakalamaya çalışmasını düşünün. Yüzlerce kez dener, her seferinde elini biraz daha doğru ayarlar. Ya da havadaki topa koşan bir sporcuyu nereye düşeceğini saniyesinde hesaplar. Bunları bilinçli olarak düşünmezler, sadece yaparlar. İşte o anda otomatik başarı mekanizması devrededir. Şimdi sıkı durun çünkü konunun en akıl almaz, en devrimci kısmına geliyoruz. Hazır mısınız? Bizim otonom başarı mekanizmamız, yani beynimiz, gerçekten yaşadığınız bir olayla, capcanlı bir şekilde hayal ettiğiniz bir olay arasındaki farkı ayırt edemiyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu bilgi oyunun kurallarını baştan yazıyor. Bununla ilgili yapılmış efsane bir deney var. Basketbolcuları alıyorlar ve üç gruba ayırıyorlar. Birinci grup yirmi gün boyunca her gün sahaya çıkıp serbest atış çalışıyor. Bildiğimiz klasik antrenman. İkinci grup yirmi gün boyunca hiçbir şey yapmıyor. Tatil. Üçüncü grup ise en ilginci. yirmi gün boyunca topa elini bile sürmüyor. Sadece oturup zihinlerinde mükemmel serbest atışlar yaptıklarını hayal ediyorlar. Sonuçlar gerçekten inanılmaz. Fiziksel antrenman yapan grup isabet oranını yüzde yirmi dört arttırıyor. Gayet normal. Ama asıl bomba şu. Sadece hayal kuran grup isabet oranını yüzde yirmi üç artırıyor. Yani neredeyse sahada ter dökenlerle aynı sonucu alıyorlar. Sadece hayal ederek. İşte bu yüzden zihinsel prova alanının en iyilerinin gizli silahı. Konsere çıkmadan önce notaları zihninde çalan piyanistlerden, hamleleri önceden kafasında oynatan satranç ustalarına, zorlu bir sunumu defalarca zihninde yapan satışçılardan, hatta ameliyatı kafasında canlandıran cerrahlara kadar hepsi başarıyı önce zihinlerinde yaşıyor.
Peki, tüm bunları öğrendik. Harika. Şimdi ne yapacağız? Bütün bu bilgileri toplayıp hayatımıza nasıl uygulayacağız? Cevap basit ama bir o kadar da güçlü. İçimizde anlattığımız hikayeyi, yani o benlik imajımızı bilinçli bir şekilde yeniden yazacağız. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir tuzak var. Yine bir paradoksla karşı karşıyayız. Bize hep daha çok çabala, daha çok iste denir ya. İşte o çok fazla çabalamak otonom sistemimizi resmen kilitleyebiliyor. Performansı arttırmak yerine düşürebiliyor. Bununla ilgili de bir deney var. Farelerle yapılmış. Hafiften aç olan, yani normal seviyede motive olmuş fareleri bir labirente koyuyorlar. Bu fareler sadece altı denemede çıkışı buluyor. Gayet verimli. Sonra ikinci bir grubu alıyorlar. Bu fareler açlıktan ölmek üzere. Yani aşırı motive olmuş durumdalar. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Aynı labirentten çıkmaları yirmiden fazla deneme sürüyor. üç kattan daha yavaş. Panik ve aşırı çaba öğrenme yeteneklerini tamamen bloke ediyor. Bazen daha az çaba gerçekten de daha fazlasıdır. Sonuç olarak Doktor Maltz'ın şu harika benzetmesini hiç aklımızdan çıkarmamalıyız. Diyor ki, bozuk bir plağı pikabın kendisine vurarak düzeltemezsiniz. Müzik kötüyse sorun pick-up'ta değildir. Yapmanız gereken tek şey o plağı değiştirmektir. Yani hayatınızdaki sonuçları, o dışarıya yansıyan müziği beğenmiyorsanız kendinize yüklenmenin, daha çok çabalamanın bir anlamı yok. Asıl kaynağı zihninizde sürekli çalan o plağı, yani benlik imajınızı değiştirmeniz gerek. O zaman şimdi soru şu, sizin zihninizde, sizin pikabınızda hangi plak çalıyor? Size sürekli yapamazsın, yetersizsin diyen bir hikaye mi? Yoksa sizi ileri taşıyan, potansiyelinizi ortaya çıkaran bir melodi mi? Ve en can alıcı soru, o plağı değiştirmeye gerçekten hazır mısınız?